Djiku. On commence par ton évaluation générale aussi pour le match contre Ludogorets.
Ben, on sait qu'on va jouer contre une équipe qui a gagné son premier match, qui sont encore en course dans la compétition. Donc ça va être un match difficile. De toute façon, maintenant, on sait que chaque match qui va arriver va être de plus en plus difficile, comme on reste invaincu. Après, il va falloir jouer notre jeu, il va falloir rester très solide, conquérant, très concentré dans ce qu'on sait faire pour pouvoir gagner le match. L'objectif de notre équipe est de gagner tous les matchs. Donc on met tout en œuvre pour essayer de gagner tous les matchs.
Ludogorets oynamış oldu açıkçası, ilk maçı kazanmışlardı. Dolayısıyla grupta iddiaları devam ediyor. Zor bir maç olacağını düşünüyorum yarın. Tabii ki de her maç, oynadığımız her maç daha da zorlaşıyor. Çünkü şu ana kadar maç kaybetmedik. Dolayısıyla rakipler de buna göre konsantre oluyorlar. Tabii ki de isteğimiz, hedefimiz yarın güçlü bir oyun ortaya koyabilmek. Konsantre bir şekilde sahada olacağız her zamanki gibi ve 3 puanı alabilmek için, galibiyetle ayrılmak için her şeyi yapacağız. Hedefimiz zaten bu. İsteğimiz, arzumuz oynayacağımız tüm maçları tabii ki de kazanmak olacak.
Hodri Meydan, Elis Buse Araç. Geldiğiniz ilk günden beri taraftarın sevgisi size artarak devam ediyor. Şu ana kadar izlediğimiz Djiku'nun yüzde kaçını izledik? Performansı daha artar mı? Çünkü kendisi inanılmaz bir stoper oyuncusu olarak şu anda sevilerek yoluna devam ediyor.
Depuis que tu es arrivé ici, tu montres très bonne prestation et on peut dire également que les supporters t'aiment beaucoup. Et quel est le pourcentage de ta prestation maintenant? Est-ce qu'on va également voir que tu vas augmenter cette prestation aussi parce que tu joues déjà très bien?
Non, ben, ce que je peux dire, c'est que déjà, j'étais très très bien accueilli et intégré par le groupe. Vraiment, on a un groupe qui vit bien, tout le monde s'entend bien les uns les autres. Donc forcément, ça facilite l'intégration. Après, concernant mes prestations, oui, je suis très content en ce moment, tout se passe bien. Après, pour moi, on n'est jamais au maximum de ses performances. Donc, il faut toujours continuer à travailler et pour pouvoir toujours être au max. Et je pense que plus on va enchaîner les matchs et plus l'équipe va se connaître encore, on pourra encore être meilleurs les uns avec les autres.
Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Ben buraya geldiğim ilk andan itibaren gerçekten çok iyi bir şekilde karşılandım. Takım arkadaşlarım, buradaki herkes beni çok iyi bir şekilde karşıladı. Dolayısıyla benim de entegrasyonum bu anlamda daha da kolaylaştı. Şu ana kadar Her şeyin iyi gittiğini söyleyebilirim. Takım içerisinde de çok güzel bir hava var. Herkes birbiriyle çok iyi bir şekilde anlaşıyor. Tabii bu da benim işimi bu anlamda kolaylaştırıyor. Ben de performans anlamında tabii ki elimden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışıyorum. Şu ana kadar da her şeyin iyi gittiğini söyleyebilirim. Benim amacım, isteğim her zaman maksimum bir şekilde konsantre olup sahada varlık gösterebilmek ve sahada iyi bir oyun ortaya koyabilmek. Bunu her zaman isteyen birisiyim. Tabii ki de çalışmaya devam edeceğim. Performansımı arttırmak için, daha iyisini yapabilmek için tabii ki çalışmalarımı sürdüreceğim. Oynadıkça da, maç oynadıkça da tabii ki birbirimizi çok daha fazla tanıma imkanımız da oluyor. Bunu da söyleyebilirim. Dolayısıyla şu anda güzel bir atmosfer var takımın içerisinde.
Selin Kocatürk, Sports Dijital. Becao ile birlikte göstermiş olduğu performans çok beğeniliyor. Kendisi uyumları hakkında ne söylemek ister? Bunu nasıl sağlıyorlar?
Moi, je vais demander la question sur ton harmonie avec Becao parce que ça semble qu'il y a une très bonne harmonie entre vous quand vous jouez sur le terrain. Comment vous procurez cela? Qu'est-ce que tu peux dire à propos de ton harmonie avec Rodrigo Becao?
Ouais, ça se passe très très bien. On a enchaîné les matchs ensemble. Mais comme je l'ai souvent répété dans d'autres interviews, ça se passe également bien avec les autres défenseurs. Franchement, tout le monde est concentré et c'est ce que le coach demande souvent. Voilà, derrière, de faire un marquage en possession, d'être vraiment près de l'adversaire, de l'attaquant. Donc moi, c'est mes qualités, c'est également les qualités de Becao. Donc tant mieux que ça se passe bien comme ça. Maintenant, le plus important, c'est qu'il faut poursuivre ça.
Evet, şu anda iyi bir uyum yakaladığımızı tabii ki de söyleyebilirim. Beraber oynuyoruz uzun süreden beri. Ama tekrar söylemek istiyorum. Daha önceki röportajlarda da ifade etmiştim bunu. Sadece Becao ile olan uyumundan bahsetmemek gerekiyor. Bana göre tüm savunma oyuncularımız gerçekten çok nitelikli ve kaliteli. Herkes elinden gelenin en iyisini ortaya koyuyor ve herkes konsantre bir şekilde sahada işini yapmaya çalışıyor. Bizler de tabii ki hocamızın istediklerini, bizden istediği şeyleri sahada en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. İsteğimiz, arzumuz tabii ki de ofansif oyunculara zorluklar yaşatmak ve iyi bir şekilde onları marke edebilmek. Tabii ki kalitemizi göstermek istiyoruz oynadığımız maçlarda. Şu ana kadar iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Tabii ki de önemli olan bu şekilde devam edecek olmak.
Djiku'ya başka soru arkadaşlar var mı? Yoksa teşekkür ediyoruz Djiku'ya.
Merci Djiku.
Teşekkürler.
C'est fini.
Hocam genel bir değerlendirmeyle başlayalım. Sonra alalım soruları. Buyurun.
Herkese iyi günler. Yarın oynayacağımız Ludogorets maçı ile ilgili Yapmış olduğumuz analizler doğrultusunda hem Avrupa Ligi'nde hem kendi liglerinde oynadıkları maçları izledik. Bazı oyuncularının oynayıp oynamayacağı ve bazı oyuncuların sakatlık sorunlarının olduğunu biliyoruz. Son maçta da bir oyuncuları sakatlandı ama bu sakatlık dereceleri ne kadardır, nedir tam anlamıyla da bilgimiz yok. Yarın çünkü son haftalarda bayağı bir inişli çıkışlı grafik çizen bir takım. Sonuçta bu takım bu sene 12 yıldır Bulgaristan Ligi'nde şampiyon olan, Bulgaristan Ligi'ni domine eden, ilk defa bu sezon bir çalkantılı, karışık bir sezon geçiriyorlar. Ama eksik maçlarını oynayıp kazandıkları anda da şu anda da ligin gizli lideri durumdalar bence Bulgaristan'da. Hocaları ayrıldı, yeni bir hoca geldi. Bu yeni hocanın da geçmiş dönemde Ludogorets'i çalıştırdığını, iki şampiyonluk bir kupa kazandığını biliyoruz. Bir yılda daha sonra milli takımda görev yaptığını biliyoruz. Sonuçta her şeyin takip edip biz de kendimize göre buradan neler çıkartabiliriz? Yarınki maçla ilgili de bu takıma karşı ne yapmamız gerektiğiyle ilgili dersimize çalışmaya başladık. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Yarınki tek hedefimiz bizim kendi seyircimizin önünde yüksek özgüvenle, moral motivasyonumuzda takımı şu anda gayet iyi durumda. Maçı kazanıp 3 puanla maçtan ayrılmak istiyoruz.
Beril Hanım.
Beril Böke, Play Spor. Hocam öncelikle başarılar diliyorum yarın. Süper Lig'de saha dışı olayların yeniden çok konuşulduğu bir dönemdeyiz. Bu açıdan bakacak olursak Süper Lig maçlarıyla Avrupa maçlarına mental olarak aynı şekilde mi hazırlanıyorsunuz ve oyuncularınızı aynı şekilde mi hazırlıyorsunuz?
Ben daha önce de söyledim. Hem Süper Lig'de hem Avrupa Kupalarında biz her maç maç düşünüyoruz. Yani ilk oynayacağımız maç bizim için en önemli maçtır diye. Bunu daha önce de size dile getirmiştim. Biz geriye dönük hiçbir şeye bakmıyoruz. Sadece önümüze ilk oynayacağımız maç hangisi ise gerek Avrupa Ligi maçı gerekse Türkiye Süper Ligi maçı olsun. Biz o maça oyuncularımıza konsantre oluyoruz. En iyi şekilde kendimizi o maçlara hazırlıyoruz. Saha dışı ilgilenmiyoruz.
Buyurun.
Berk Sayar, Radyo Gol. Gruptaki bir maçında 7 gol yiyen, diğer maçında 4 gol atan bir Ludogorets var. Onu nasıl analiz ettiniz ve bu yarınki Avrupa maçlarında değişikliğe gittiğiniz 11'i de düşünecek olursak yarınki 11'inizi nasıl etkiler? Aynı zamanda nasıl bir analiziniz oldu 11'e ilişkin?
Şöyle bir şey. Ludogorets normalde iyi bir takım. Her sene özellikle Güney Amerika tarafından Brezilya oyuncularını kendi takımlarına transfer edebilen son 12 yılın şampiyonu. Ligi domine eden bir takım.
7-1 mağlup oldukları maçta biz maçı izledik, defalarca izledik. O maçın gerçek skoru o değil. Yani birinci dakikada gol yiyorlar, daha sonra eşitlik. Her gelen top gol oluyor. Bir motivasyon, bir demoralizasyonları yaşadılar yani o maçta. Kaleci hataları var o maçta. Yani Ludogorets öyle 7 gol yedi diye de kesinlikle hafife alınacak bir takım değil. Biz rakibimizi şu anda çok ciddiye alıyoruz ve buna da en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz. Rotasyon demeyelim. Yarınki maçla ilgili daha karar vermedim. Bu akşam antrenmandan sonra çalışacağız, bakacağız, düşüneceğiz. Ona göre yarın da en iyi 11 ile maça çıkacağız.
Gürkan Bey.
Öncelikle başarılar İsmail Hocam. Tabii sakatların durumu merak ediliyor. Özellikle azaldığını görüyoruz ama Livakovic son maçta bir kaval kemiğinden bir sakatlık yaşadı zannediyorum. Oynamasına engel bir durum var mı? Bir de Serdar Aziz bir operasyon geçirdi. Yaklaşık olarak ne kadar sahalardan uzak kalacak? Bir de Emre Mor'un da durumunu buna ekleyeyim.
Emre Mor normal takım antrenmanlara başladı. Aziz bugün ameliyat oldu. Kendisiyle konuştuk Almanya'yla. Ameliyatın Almanya'da oldu. İyi durumda olduğunu 5-6 hafta içerisinde aramıza dönecek Aziz. Yani diğer baktığınız zaman sakatlıklarla ilgili şu anda Livakovic söylediniz. Maçta bir kurtarış yapalım derken ayağını direğe vurdu. Onda da şu anda herhangi bir problem yok. Yarınki maçta da oynayabilir.
Başka soru arkadaşlar? Buyurun.
Doruk Recimer, TRT Spor Hocam, başarılar diliyorum öncelikle. Şunu sormak istiyorum. Daha önce de gündeme geldi. Sakatlık önleyici bir yapay zekayla çalışıyor Fenerbahçe. Bu da güzel bir proje. Tüm takımların da bence çalışması gerekiyor ama son döneme baktığımızda 2 haftalık, 3 haftalık ufak ufak sakatlıklar oluyor. Bunu bir şanssızlık olarak mı değerlendirmeliyiz yoksa bu önleyici sistemin bir aksaklığı da olabilir mi? Teşekkür ediyorum.
Şimdi şöyle sizi bir bilgilendireyim bu konuda. Sakatlık ikiye ayrılır. Bir kas sakatlığı, iki oyun içerisinde darbe sakatlığı. Şimdi Emre Mor darbe sakatlığından sakatlandı. Değil mi? Livakovic dün topu kurtarayım derken darbe sakatlığı. Serdar Aziz antrenmanda darbe sakatlığı, çarpışmadan dolayı. Kas sakatlıklarını biz önleyici bir şekilde bu yapay zekayı kullanıyoruz. Termal kamerayla oyuncuların ne kadar vücudunda hangi kas bölgelerinin yorgun olduğunu antrenman öncesi tespit ediyoruz. Şu anda bizim kas sakatlığı ile ilgili bir problemimiz yok. Tamamen darbe sakatlıkları, çarpışmalar, bunlarla ilgili ufak tefek sakatlıklar var. Literatüre göre de 10 günlük, 14 günlük sakatlıklar sakatlık diye geçmez. 14 günü geçen sakatlıklar sakatlık diye literatürde geçer. Tamam.
Gürkan Bey.
İsmail Hocam, merak ettiğim bir konu daha var. Şimdi Fenerbahçe dolu tribünler önünde oynamaya alıştı. Ülker Stadyumu'nun zemini gerçekten kusursuz. Ama ligde bazı maçlar oluyor ki örneğin sıradaki lig maçı, Pendikspor maçı 2500 kişi kapasiteli, hatta daha az bir stadyumda oynanacak. Bir de zeminde biraz soru işareti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya bu konuda yani benim düşünecek bir durumum yok. Bunu kararını federasyon verecek. Yani 2500 kapasiteli bir takım Süper Lig'e çıkıyorsa o zaman bunun stadının, zeminin, her şeyin Süper Lig'e hazır olması gerekir. Ki herkes eşit şartlarda futbol oynasın, mücadele etsin. Ben bunu böyle cevaplayabilirim yani. Şu an o çünkü bizim sorunumuz değil. O Pendikspor'un yönetiminin, federasyonun sorunu yani. Ama biz mecburen gidip orada oynayacağız. Ha, daha iyi imkanlara, daha iyi bir zeminde oynamak tabii ki herkes ister. Nasıl ki her takım gelip bizim stadımızda o coşkuyu yaşıyorsa, o sinerjiyi alıyorsa, futbol oynamak istiyorsa biz de her gittiğimiz yerde aynı şekilde futbolumuzu en iyi şekilde oynamak isteriz.
Başka soru arkadaşlar? Yoksa teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.